Merhaba arkadaşlar, bir integral örneğiyle daha karşınızdayım. Aslında bildiğimiz arktanjantla alakalı bir integrali eğer direkt ne olduğunu bilmiyorsak nasıl çözebileceğimize dair bir yol göstermeye çalışacağım sizlerle. Öncelikli olarak şu bilgimizi bir hatırlamanızı istiyorum. 1 artı tan kare x'in sekant kare x'e eşit olduğunu biliyoruz. Bu bilgiyi nerede kullanacağız? Tabii ki buradaki dönüşümümüzün içerisinde kullanacağız. Şimdi şu kısmı baktığımız zaman x'i şu şekilde bir şey seçsek, a çarpı tanjant x şeklinde seçsek. Tanjant u şeklinde seçelim. Çünkü bizim zaten integralimiz x cinsinden, değişkenimiz farklı bir türden olması gerekiyor. Şimdi x kare aldığınız zaman ne almış olursunuz? A kare tanjant kare u şeklinde olmuş olur. Türevinde biliyoruz tanjantın dx eşittir a çarpı sekant kare u şeklinde olacak. O zaman integralimizin içerisindeki yaptığımız değişken değişikliklerini kullanırsak, tabii ki burada du'su da var. A çarpı sekant u du, sekant kare u du şeklinde yukarısı var. Aşağısı nasıl oluyor? A kare artı a kare sekant tanjant kare u şeklinde burası bizim için. Şimdi paydayı a kare parantezine aldığımız zaman nasıl olacak? Burası a kare sekant u du sekant kare tabi. Burası da a kare parantezinde 1 artı tanjant kare u şeklinde. Şimdi bunun da sekant kare u olduğunu bildiğimiz için şu ikisini sadeleştirebiliyoruz. Buradan sizin integraliniz 1 bölü a du şeklinde çıkar. Buradan da 1 bölü a çarpı u artı c gibi bulursunuz. Ama bizim aradığımız integral nedir? Burada u cinsinden değil x cinsinden. O zaman bizim burada u'yu bulmamız gerekiyor. U'yu nasıl bulabiliriz? X eşittir a çarpı tanjant u ise şunu biliyor muyuz? X bölü a dediğimiz şey bizim için tanjant u'ymuş. Her tarafın ark tanjantını aldığınız zaman ark tanjant x bölü a ark tanjant tanjant u şeklinde oluyor. Bu tanjantla ark tanjant birbirlerini götürür buradan. Sadece içerisi kalır. Yani u dediğinizde sizin için ark tanjant x bölü a şeklinde bulunacak. O zaman i dediğiniz integral değerini yazarsa 1 bölü a ark tanjant x bölü a artı c şeklinde.